Yer kabuğu ve yeryüzü şekilleri kayaçlardan oluşmuştur. Dağlar, tepeler, ovalar, vadiler gibi tüm yeryüzü şekilleri kayaçlarla çevrilidir. Kayaçları deniz kıyısındaki uçurumlarda ve toprağın içinde de görebilirsiniz. Kayaçlar dünyanın doğal ve sağlam parçalarıdır. Peki bu kadar sağlam olan kayaçlar sizce nasıl oluşmuştur? Yer kürenin derinliklerindeki magma ve gazlar basınç altında kalıp yer kabuğundaki çatlaklardan yeryüzüne çıkmaya çalıştıklarında yanardağlar, yani diğer adıyla volkanlar oluşur. İşte kayaçlar dünyanın manto tabakasında bulunan bu magmanın yeryüzüne ulaşarak soğuyup katılaşmasıyla oluşur. Magma yeryüzüne ulaştığında lav adını alır. Kayaçların çoğunluğu mineral olarak adlandırılan ve kendine özgü özellikleri olan küçük parçalardan oluşmuştur. Kayaların farklı olmasını sağlayan yapısındaki minerallerdir. Bu mineraller kristal yapılıdır ve değişik renklerde olabilir. Aynı minerallerden oluşan taşlar tek renkli, farklı minerallerden oluşan taşlarda birden fazla renk bulunur. Yapı malzemesi olarak, süs eşyası yapımında ve enerji kaynağı olarak da kullanılır. Birçok sanayi dalının ham maddesidir. İçinde bulunan birçok element veya mineraller değerli madenleri oluşturur. Yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaç ve minerallere maden adı verilir. Altın, gümüş, kömür, elmas, mermer gibi madenler ülke ekonomisine çok büyük katkı sağlar. Kayaçlar rüzgar, sıcaklık farkı, yağmur ve akarsu gibi dış faktörlerin etkisiyle parçalanabilirler. Bunun sonucunda sırasıyla kayalar, taşlar, çakıllar, kumlar ve toprak oluşur. Peki jeoloji nedir? Jeoloji kayaçları ve yeryüzünün yapısını inceleyen bilim dalıdır. Bunları inceleyen bilim insanlarına verilen isim ise jeologtur.